Arjantin'in resmi adı Arjantin Cumhuriyeti'dir. Güney Amerika kıtasında yer alan ikinci büyük ülkedir. Dünyanın ise yüzölçümü bakımından 8. en büyük ülkesidir. Toplam yüzölçümü yaklaşık 2.780.000 kilometre karedir. Coğrafi yapısı, güneydeki buzullardan kuzeydeki subtropikal bölgelere kadar çeşitlilik gösterir. Ülke 14 farklı iklim bölgesine sahiptir. Başkenti ve en büyük şehri Buenos Aires'tir. Ülke 23 eyalet ve bir özerk şehirden, Buenos Aires oluşur. Batısında Şili ile yaklaşık 6691 kilometrelik çok uzun bir sınırı vardır. Kuzeyde Bolivya ve Paraguay ile komşudur. Kuzeydoğuda Brezilya ve Uruguay ile sınırı bulunur. Kıyı şeridi Atlas Okyanusu boyunca 4989 en yüksek noktası 6962 metre ile Aconcagua Dağı'dır. Aconcagua, sadece Amerika kıtalarının değil, Batı ve Güney Yarımkürenin de en yüksek zirvesidir. Dünyanın en güneydeki kenti olarak bilinen Ushuaia, Arjantin'in Tierra del Fuego eyaletinde yer alır. Arjantin, Antarktika'da bir iddia alanına sahiptir, ancak uluslararası anlaşmalarla askıdadır. Ülke aynı anda tropikal ormanları, kuzey ve buzulları, güney, barındırır. Kilometredir. Güneyde meşhur Drake geçidi, Pasifik ve Atlantik okyanusları arası, yer alır. Ülkenin yaklaşık %25'i verimli tarım havzası olan Pampa Ovası'dır. Brezilya ile sınırda yer alan Iguazu Şelaleleri dünyanın en büyük şelale sistemlerinden biridir. Güney Patagonya'da dünyaca ünlü Perito Moreno buzulu bulunur. Los Glaciares Ulusal Parkı, buzulları barındıran bir UNESCO Dünya Mirası alanıdır. Talampaya Ulusal Parkı, kırmızı kayalık kanyonları ile ünlüdür. Peninsula Valdés, deniz memelilerini gözlemlemek için popüler bir turistik noktadır. Nüfusu yaklaşık 47 milyon civarındadır. Nüfusun %96'sı kentsel alanlarda yaşar. Nüfus yoğunluğu, kilometre kare başına yaklaşık 17 kişidir. Düşük bir yoğunluk, nüfusun büyük çoğunluğu, %97'si, Avrupa kökenlidir, İspanyol ve İtalyan ağırlıklı. Doğurganlık hızı, kadın başına 1,5 ile düşüktür, ortalama yaşam süresi yaklaşık 77,7 yıldır, resmi dili İspanyolcadır. Arjantin İspanyolcasında yaygın olarak İtalyanca etkisi görülür. Ülke adı, Arjantin, Latince argentum, gümüş kelimesinden türemiştir. İspanyollar, bölgede gümüş bulmayı umdukları için bu ismi vermişlerdir. Para birimi Arjantin pesosudur. Arjantin saat dilimi UTC, UTC, 3 tür, bayrak 3 yatay şeritten oluşur, gök mavisi, beyaz ve tekrar gök mavisi, bayrağının ortasında, Mayıs Güneşi, Sol de Mayo, amblemi yer alır. Mayıs Güneşi, 1810 yılındaki Mayıs devrimini Simgeler, ulusal günü 9 Temmuz'dur, Bağımsızlık Günü, ülke yönetim şekli federal cumhuriyettir, başkanlık sistemi, ülkede yüksek enflasyon nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri doları, gayri resmi olarak yaygın bir değişim aracıdır. Güney Amerika Ortak Pazarı Mercosur'un kurucu üyesidir, dünyanın en büyük 20 ekonomisini temsil eden G20 grubunun bir üyesidir. Birleşik Milletler üyesidir. Arjantin, Latin Amerika'nın Meksika ve Brezilya'dan sonra üçüncü büyük ekonomisidir. Gayri safi yurt içi hasıla 2024 tahmini olarak 604,4 milyar Amerika Birleşik Devletleri doları civarındadır. Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla ise 12.814 Amerika Birleşik Devletleri doları civarındadır. 2024 yılı gayri safi yurt içi hasıla büyüme hızı eksi %3,5 olarak tahmin edilmiştir. Ülke, tarihsel olarak yüksek enflasyon sorunlarıyla mücadele etmektedir. 2024 yılı enflasyon oranı tahmini %229,8 gibi rekor seviyelerdedir. Arjantin'de işsizlik oranı 2024 tahmini %8,2'dir. Ülke, Uluslararası Para Fonu IMF yeni Başkan Javier Milei, radikal ekonomi politikaları uygulamaktadır. Milei'nin hedefleri arasında bütçe dengesini sağlamak ve dolarizasyon yer almaktadır. 2024'te yaklaşık 20 yıl sonra ilk kez faiz dışı bütçe fazlası verilmiştir. Tasarruf nedeniyle hükümet, on binlerce kamu çalışanını işten çıkarmıştır, kamu harcamalarında büyük kesintilere gidilmiştir, yüksek enflasyon nedeniyle maaşlar ve emekli maaşlarının reel değeri erimiştir. İle 44 milyar dolarlık bir borç programına sahiptir. Toplam ihracat değeri yaklaşık 79,7 milyar Amerika dolarıdır. Toplam ithalat değeri yaklaşık 60,8 milyar Amerika dolarıdır. Başlıca ihracat ürünleri soya fasulyesi, yağı ve küspesi, mısır ve sığır etidir. Arjantin dünyanın önde gelen soya, mısır ve buğday üreticilerindendir. Tarım sektörü gayri safi yurt içi hasılanın önemli bir kısmını oluşturur, yani yaklaşık %6'sı. Ülke aynı zamanda önemli bir lityum üreticisi ve ihracatçısıdır. Merkez yönetim borcunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı yaklaşık %155 gibi çok yüksektir. Tarihinde 9 kez temerrüde düşen, borcunu ödeyemeyen Arjantin, en çok temerrüde düşen ülkedir. Peso'nun değeri 2024-2025 döneminde dramatik şekilde düşmüştür. Yüksek devalüasyon. İnsanlar tasarruflarını korumak için resmi olmayan mavi dolar, doların karaborsa kuru, kullanır. Arjantin doğal kaynaklar açısından zengin bir ülkedir. Önemli petrol, doğal gaz, demir cevheri, bakır ve lityum rezervlerine sahiptir. Vaca Muerta şale formasyonu, dünyanın en büyük ikinci şale gaz ve dördüncü yüksek enflasyon nedeniyle yoksulluk oranı 2024 sonunda yaklaşık %38 olarak açıklanmıştır. Sosyal programlara yapılan kesintiler, yoksulluğu daha da artırma riski taşımaktadır.
Şale petrol rezervlerinden biridir. Lityum, modern ekonomide beyaz altın olarak bilinir ve Arjantin, lityum üçgeni'nin bir parçasıdır. Arjantin, Latin Amerika'nın en başarılı teknoloji ve startup ekosistemlerinden birine sahiptir. Bölgenin en büyük e-ticaret platformu olan Mercado Libre bir Arjantin şirketidir. Tango. Arjantin'in ulusal dansı ve müziği tangodur. Tango, 19. yüzyılın sonlarında Buenos Aires'in liman mahallelerinde, özellikle La Boca ortaya çıkmıştır. 2009 yılında UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras listesine alınmıştır. Tango, Afrika, Avrupa ve yerli ritimlerin birleşiminden oluşur. Arjantin'de futbol bir dinden farksızdır. 3 kez FIFA Dünya Kupası'nı kazanmıştır. 1978, 1986, 2022 tüm zamanların en büyük iki futbolcusu olarak kabul edilen Diego Maradona ve Lionel Messi Arjantinlidir. Boca Juniors ve River Plate rekabeti, dünyanın en şiddetli futbol derbilerinden biridir. Superclásico, La Bombonera. Boca Juniors'un stadyumu ve El Monumental, River Plate'in stadyumu, meşhurdur. Lionel Messi, 19 yıl sonra, 2022 Dünya Kupası'nı Arjantin'e getirmiştir. Arjantin mutfağının temelini sığır eti oluşturur. Asado, Arjantin barbeküsü, kültürel bir ritüeldir ve sosyal hayatın merkezindedir. Arjantinliler kişi başı et tüketiminde dünyada ilk sıralarda yer alır. Ülkenin ulusal içeceği ve sosyal paylaşım sembolü matedir. Mate, özel bir kabak veya ahşap kap, mate ve metal pipet, bombilla ile içilir. İtalyan göçü nedeniyle pizza ve dondurma, helado kültürü çok gelişmiştir. Empanada yani etli veya sebzeli küçük börek, ülkenin en popüler atıştırmalıklarından biridir. Dulce de leche, karamelize süt. Tatlılarda ve kahvaltılarda kullanılır. Arjantin dünyanın en büyük 10 Arjantin edebiyatı Latin Amerika'nın en zenginlerinden biridir. Ünlü yazar Jorge Luis Borges, ülkenin en tanınan edebi figürüdür. Arjantinliler için okuma yazma oranı %99 civarındadır. Arjantinli Quino'nun yarattığı çizgi roman karakteri Mafalda dünya çapında tanınır. Buenos Aires'teki El Ateneo Grand Splendid Kitabevi, dünyanın en güzel 10 kitabevi arasında sayılır. Şarap üreticisinden biridir. Malbec üzümü, Arjantin'in imzası haline gelmiş kırmızı şarabıdır. Ülkenin en büyük şarap üretim bölgesi Mendoza'dır. Arjantin'de 11 adet UNESCO Dünya Mirası alanı bulunmaktadır. Cueva de las Manos, Eller Mağarası, 9000 yıl öncesine ait kaya sanatını barındırır. İnka yolu kalıntıları ülkenin kuzeyinde görülebilir. Yerel halklar arasında Mapuche, Guarani ve Toba gibi gruplar bulunur. Aile bağları ve arkadaşlık Arjantin kültüründe çok önemlidir. İnsanlar birbirlerine sarılarak ve yanak yanağa öperek, tek öpücük, selamlaşırlar. Siesta, öğle uykusu, kültürü bazı kırsal bölgelerde hala yaygındır. Arjantinliler geç saatte akşam yemeği yemeye, genellikle akşam saat 9. 21.00'dan sonra alışkındır.
Arjantin, 10 Temmuz 2010 yılında eşcinsel evliliği yasallaştıran ilk Latin Amerika ülkesi olmuştur. Ülke, toplumsal cinsiyet kimliği konusunda dünyadaki en ilerici yasalardan birine sahiptir. Buenos Aires, Güney Amerika'nın Paris'i olarak bilinir. Şehir, 24 saat canlılığını korur. Obelisco, şehrin sembolü olan 67 metre yüksekliğindeki dikili taştır. Plaza de Mayo, siyasi protestanların ve tarihi olayların merkezidir. Casa Rosada, Pembe Ev, Başkanlık Sarayı'dır. Recoleta Mezarlığı, Eva Peron'un, Evita, mezarının da bulunduğu bir açık hava müzesidir. Puerto Madero, şehrin modernleşen liman bölgesidir. San Telmo, tango dansçıları ve antika pazarıyla ünlüdür. Patagonya, ülkenin güneyindeki devasa ve seyrek nüfuslu bölgedir. El Calafate, buzullara, özellikle Perito Moreno, ulaşım için ana merkezdir. El Chaltén, dağcılık ve trekking, yürüyüş başkenti olarak bilinir. Fitzroy Dağı, Patagonya'nın en ikonik ve zorlu tırmanış noktasıdır. Ushuaia, dünyanın sonundaki şehir, El Fin del Mundo olarak anılır. Ushuaia'dan Antarktika turları düzenlenir. Patagonya'da deniz aslanları, penguenler ve balinalar görülebilir. Arjantin, dünyanın en büyük biyoçeşitlilik rezervlerinden birine sahiptir. 7 Turizm, Arjantin'in gayri safi yurt içi hasılasına önemli katkı sağlayan bir sektördür. Ülke her yıl ortalama 6 ila 7 milyon turist ağırlar, pandemi öncesi. Yüksek enflasyon nedeniyle yabancı turistler için Arjantin, son yılların en ucuz destinasyonlarından biri haline gelmiştir. Renkli Tepe, Cerro de los Siete Colores, kuzeyde yer alan popüler bir jeolojik oluşumdur. Valdés Yarımadası, yunuslar, penguenler ve güney deniz filleri için önemli bir üreme alanıdır. Guanaco, lamanın yabani akrabası. Patagonya'nın sembol hayvanlarındandır. José de San Martin, Arjantin, Şili ve Peru'nun bağımsızlık kahramanıdır. Eva Perón, Evita, Arjantin'de yoksullar ve işçiler tarafından çok sevilen eski bir First Lady'dir. Papa Francis, Jorge Mario Bergoglio, ilk Latin Amerikalı ve ilk Cizvit papadır ve Arjantinlidir. Che Guevara, Arjantinli bir doktorken Küba devriminin ikonik figürü olmuştur. Arjantin, Güney Amerika'da en çok Nobel ödülü kazanan ülke Brezilya'dan sonra ikinci sıradadır. Nobel kazananlar arasında 3 bilim adamı ve 2 dünyada en çok psikolog düşen şehir Buenos Aires'tir. Arjantin, Güney Atlantik'te önemli bir deniz gücüne sahiptir. Falkland Adaları, Malvinas, üzerindeki egemenlik iddiası, Birleşik Krallık ile uzun süredir devam eden bir anlaşmazlık konusudur. Buenos Aires'in mimarisi, büyük ölçüde İtalyan, Fransız ve İspanyol etkilerini taşır. Teatro Colón, dünyanın en iyi 5 opera binasından biri olarak kabul edilir. Ülkenin ulusal sporu pato, ördek, bir çeşit atlı basketbol ve polo karışımıdır.
Arjantin'de dinlenme ve sosyal etkileşim pazar günleri çok önemlidir. Arjantin'in trafik lambaları, Buenos Aires'te, tangoya saygı için bir çiftin dans ettiği figürleri gösterebilir. Ülkenin adı 1600'lü yıllarda Portekizce haritalarda, Rio de la Plata, Gümüş Nehri olarak geçmiştir. Arjantin'deki dünyanın en eski sinema salonu hala gösterim yapmaktadır. Arjantin'in yerli sığır ırkı Criollo olarak bilinir. Ülkenin güneyindeki Los Antiguos'ta kiraz, cereza festivalleri düzenlenir. Barış aktivisti bulunur. Arjantin, nükleer teknolojiyi sivil amaçlarla geliştirmede Latin Amerika'da öncüdür. Arjantinli yazar Julio Cortázar'ın Seksek, Rayuela romanı, modern edebiyatın en önemli eserlerinden biridir. Arjantin, dünya çapında en çok deri ürünleri ile tanınır. Yerba mate, mate çayının bitkisi, dünyanın en çok tüketilen bitkisel içeceklerinden biridir. Eğitim, üniversite düzeyine kadar ücretsizdir. Halk sağlığı sistemi, Arjantin vatandaşları için genellikle ücretsizdir. Enflasyon nedeniyle insanlar paralarını hızla mal veya dövize çevirmeye çalışır. Perakende fiyatları sürekli değiştiği için marketlerde etiketler sıklıkla güncellenir. Banknotlarda sıfır sayısı çok fazladır. Arjantin, Şili ve Bolivya ile birlikte lityum üçgeni ne oluşturur? Lityum, elektrikli araç bataryaları için kritik bir mineraldir. Buenos Aires'in mimarisi büyük ölçüde İtalyan, Fransız ve İspanyol etkilerini taşır. Titrokoln, dünyanın en iyi 5 Arjantin, Güney Atlantik'te önemli bir deniz gücüne sahiptir. Falkland Adaları, Malvinas üzerindeki egemenlik iddiası, Birleşik Krallık ile uzun süredir devam eden bir Buenos Aires'in mimarisi, büyük ölçüde İtalyan, Fransız ve İspanyol etkilerini taşır. Titrokoln, dünyanın en iyi 5 ülkede önemli bir Arap, çoğunlukla Suriye ve Lübnan kökenli topluluğu bulunur. Yahudi nüfusu, Latin Amerika'nın en büyük ikinci kuzeydeki Chaco bölgesinde sıcaklıklar yazın 45 dereceyi aşabilir. Güney Patagonya'da ise kışın sıcaklıklar -20. Ulusal kuşu Rufous Hornero, fırıncı kuşu, dur, ulusal ağacı Ceibo'dur, kırmızı mercan ağacı. Türkiye, Arjantin'in önemli bir ticaret ortağıdır. Türk dizileri, Arjantin'de son yıllarda büyük bir ilgi görmüştür, dereceye düşebilir Yahudi topluluğudur, opera binasından biri olarak kabul edilir, anlaşmazlık konusudur. Opera binasından biri olarak kabul edilir. Javier Milei, Arjantin'in 2023'te seçilen, radikal liberal politikaları savunan mevcut başkanıdır. Milei, siyasi yelpazede anarkokapitalist ve libertaryen olarak tanımlanır. Kendisini eski siyasilerden ayrıştırmak için elektrikli testere ile poz vermiştir. Kamu harcamalarını kesme sembolü, Milei, 10 Ulusal Bakanlığı yarıya indirerek ekonomi ve kamu yönetiminde şok etkisi yaratmıştır.
Şok terapi adı verilen ekonomik program, hızlı ve sert reformları içerir. Milei, ülkenin Merkez Bankası'nı kapatmayı veya küçültmeyi hedeflemektedir. Milei'nin ana vaatlerinden biri, Arjantin pesosu yerine Amerika Birleşik Devletleri dolarını resmi para birimi yapmaktır. Dolarizasyon. Bu adım, hiperenflasyonu durdurmayı amaçlar, ancak ulusal egemenlik konusunda tartışmalara yol açar. Dolarizasyon için gerekli olan döviz rezervi konusunda hala zorluklar yaşanmaktadır. Arjantin, IMF'ye olan borcunu erteleme ve yeni kredi dilimlerini serbest bırakma konusunda sürekli müzakere halindedir. IMF, Arjantin'in mali disiplinini artırmasını ve bütçe açığını kapatmasını talep etmektedir. Ülkenin dış borcu, sürekli ekonomik krize neden olan kronik bir sorundur. Arjantin siyaseti, Peronizm, popülist ve sol eğilimli ve antilipenizm, merkez sağ ve liberal arasında şiddetli bir kutuplaşma yaşar. Milei, eski siyasi düzenin bir parçası olmadığını iddia ederek bu kutuplaşmanın dışında konumlanmıştır. Kamu harcamalarındaki kesintiler, sağlık ve eğitim sektöründe protestolara yol açmıştır. Sendikalar ve sosyal hareketler, hükümetin reformlarına karşı büyük gösteriler düzenlemektedir. Buenos Aires'te gösteriler genellikle Congreso, Kongre binası çevresinde yoğunlaşır. Başkent Buenos Aires, Latin Amerika'daki diğer büyük şehirlere göre daha güvenli sayılır. Ancak özellikle yoksul mahallelerde, favelas ve gece saatlerinde dikkatli olmak gerekir. Narkotik kaçakçılığı ve organize suç, kuzey eyaletlerinde önemli bir sorundur. Gıda fiyatları, yüksek enflasyon nedeniyle ayda %20 oranında bile artabilir. Arjantin, tarım ülkesi olmasına rağmen, gıda fiyatları halkın alım gücünü zorlar. Hükümet, ihracat kısıtlamaları ve gümrük vergileri ile gıda fiyatlarını kontrol etmeye çalışmıştır. Dolar karşısında pesonun değer kaybetmesi, yabancı turistler için ülkede harcama yapmayı oldukça cazip hale getirmiştir. Turizm sektörü, Arjantin'in döviz geliri için kritik öneme sahiptir. Gaçolar, Arjantin'in kırsal bölgelerinin at sırtındaki kovboylarıdır. Arjantin, dünyanın ilk çizgi filmini, El Apostol, 1917 üreten ülkedir. Rio de la Plata, Gümüş Nehri, dünyanın en geniş nehir ağzıdır. Arjantinli bilim insanı Bernardo Houssay, Nobel Tıp Ödülünü kazanan ilk Latin Amerikalıdır, 1947. Halkın büyük çoğunluğu Roma Katoliğidir. Arjantin, dünyada en çok psikolog düşen ülke unvanını taşır. Arjantin, dünyanın en büyük ikinci tango festivallerine ev sahipliği yapar. Başkent Buenos Aires, 15 milyonun üzerinde nüfusuyla dünyanın en büyük 20 kentsel alanından biridir. Arjantin'in ulusal içeceği olan mate, sosyal hayatın vazgeçilmez bir parçasıdır. Arjantin'de et, özellikle biftek, restoranlarına parrilla denir. Ülkenin kuzeyinde En dağlarının sarp zirveleri bulunur. Arjantin, 2024 Yılında IMF'den 600 milyon dolarlık bir dilim almıştır. Malvinas Savaşı, 1982, Arjantin tarihi için hala acı bir hatıradır. Mar del Plata, Arjantinlilerin yaz tatillerinde en çok tercih ettiği sahil kentidir. Arjantin, petrol ve doğal gaz üretiminde Güney Amerika'nın önde gelen ülkelerindendir. Ülke, lityum rezervleri nedeniyle elektrikli araç sektöründe küresel bir oyuncu olma potansiyeline sahiptir. Arjantin'in demir yolları, bir zamanlar dünyanın en gelişmişleri arasındaydı. Cordoba, ülkenin en büyük ikinci şehridir ve öğrenci nüfusu yoğundur. Arjantin, 19. yüzyılda dünyanın en zengin 10 ülkesi arasındaydı. Peronizm, ülkenin modern siyasi tarihinde baskın bir ideolojidir. Eva Perón Vakfı, yoksullara yardım ederek büyük bir sosyal miras bırakmıştır. Puerto Madero'daki Puente de la Mujer, Kadın Köprüsü, Santiago Calatrava tarafından tasarlanmıştır. Arjantin'de 35 ulusal park ve 15 milli park rezervi bulunmaktadır. Arjantin'in en büyük tatlı su balığı Dorado'dur. Parana nehrinde yaşar. Ülkenin milli yemeği olarak kabul edilen asado, çok özel bir pişirme tekniği gerektirir. Arjantinli futbolcu Alfredo Di Stefano, Real Madrid'in efsanelerinden biridir. Arjantin, Güney Amerika'da en yüksek Avrupa göçü oranına sahip ülkedir. Lunfardo argosunda İtalyanca ve Afrika dillerinden izler bulunur. Recuerdos de la Alhambra, Arjantinli besteci Francisco Tárrega'nın ünlü eseridir. Arjantin'in ulusal tiyatrosu Teatro Nacional Cervantes'tir. Buenos Aires'teki San Telmo Pazarı, pazar günleri yüz binlerce kişiyi ağırlar. Arjantin, dünyanın en iyi sığır derisi üreticilerindendir. La Pampa eyaleti, ülkenin tahıl üretiminin merkezidir. Patagonya'nın rüzgarı, rüzgar sörfü ve yelken sporları için ideal koşullar yaratır. Arjantin, dünyada en çok kitapçıya sahip ülkelerden biridir kişi başına düşen oran olarak. Polo sporu, Arjantin'de elit kesim arasında popülerdir. Ülke, Chaco bölgesinde yaban hayatı ve subtropikal ormanlara ev sahipliği yapar. Arjantin'de 12 adet volkanik dağ zirvesi bulunur. Gualeguaychú Karnavalı, Brezilya karnavallarından sonra Latin Amerika'nın en büyüklerinden biridir. Arjantin'de yasa dışı olarak çalışan çok sayıda Venezuelalı göçmen bulunmaktadır. Javier Milei, sık sık ekonomi dersleri vererek tanınmıştır. Hükümet, kamu televizyonu kanallarını özelleştirmeyi veya kapatmayı planlamaktadır. Arjantin pesosu, 2024'te %50 oranında devalüe edilmiştir. Milei'nin ilk adımı, Arjantin'in orta sınıfı, ekonomik krizler nedeniyle ciddi küçülme yaşamıştır.
Arjantin, dünyanın sonundaki fener, Faro del Fin del Mundo ile ünlüdür.
Çünkü biz sadece bir kanal değil, yeni yerler keşfetme tutkusunu paylaşan kocaman bir aileyiz. Her bir beğenin, her bir yorumun ve her bir takibin bu aileyi daha da büyütüyor. Yeni videoları, ilham verici hikayeleri ve keşifleri kaçırmamak için takip et butonuna bas ve bildirimleri aç. Unutma, burası sadece benim hikayem değil, aynı zamanda senin de hikayelerinle buluştuğu bir yer. En çok merak ettiğin konuyu veya bir sonraki durağımı yorumlara yaz, birlikte planlayalım.